Avcılar Belediyesi Kadın Danışma Merkezi açıldı. Avcılar'da yaşayan her kadının bilgilendirilmesi, güçlenmesi, desteklenmesi, bunun yanı sıra fiziksel, psikolojik ve cinsel şiddete uğrayan kadınlara hukuksal bilgilendirme ve psikolojik destek vermek amacıyla kurulan Kadın Danışma Merkezi bugün 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü'nde açıldı.
Açılışa Avukat Turan Hançerli, eşi Deniz Hançerli ve Avcılar Belediye Başkan Yardımcısı Kıymet Batmaz da katıldı. Program açılışını Deniz Hançerli gerçekleştirdi.
Deniz Hançerli, Kadın Dayanışma Merkezimizin açılmış olması Avcılar'da yaşayan bir kadın olarak umudumu bir kez daha yeşertti. Çok geçmişlere değil, 25 Kasım 1960'a gidiyoruz. 3 kadın ve 3 kız kardeş Dominik Cumhuriyeti'ne karşı, siyasal iktidara karşı, özgürlüklere karşı mücadele vermek amacıyla yola çıktılar. Susturuldular. Çok defa gözaltına alındılar.
Fakat pes etmediler. Ne zaman ki 1960'larda yine siyasal İslam tarafından katledilerek, hunharca tecavüz edilerek öldürüldüler. Ertesi gün gazetelere bu olay kayalıklardan düşerek intihar ettiler haberiyle yazıldı, çizildi. Sonra 1990'lara geliyoruz.
Birleşmiş Milletler tarafından Uluslararası Kadın Dayanışma ve Şiddeti Önleme Günü olarak ilan ediliyor. Çok değil, daha 21 yıl önce. Sisteme baktığımızda bunun hiç de kadın erkek meselesi olmadığı çokça belirgin bir şekilde görülmektedir. Şayet bu böyle olsaydı kadınlarımız yasa açısından kendilerini çok daha iyi ifade edebilir, haklarını kullanabilir durumda olacaklardı.
Fakat görüyoruz ki ne zaman bir kadın ihtiyacı olsa, şiddetle karşı karşıya gelse mevcut devletimiz tarafından çözüm üretilmemektedir. Çözüm üretilmeyen kadınların maalesef ki bugün zeytin ağaçlarında bulduk gövdelerini. Maalesef çok acı verici.
Geldiğimiz noktayı düşündüğümüzde kadın erkek olarak da bu mücadeleyi hep beraber vermemizin yararlı olacağını düşünüyorum. Sadece 8 Mart'ta cicili bicili sözlerle değil, gerçekte eşlerinin, çocuklarının, kız arkadaşlarının yanında olarak destek olmaları zannedersem yaşanılır bir dünyanın yolunu açacaktır.
Evet, kadınlarımızın sıkı sıkıya haklarını talep etme konusunda daha talepkar olması gerektiğini düşünüyorum. Biz sesimizi yükseltmediğimiz sürece, biz mevcut iktidara karşı birleşmediğimiz sürece maalesef kadın cinayetleri yaşanmaya devam edecektir. Gelin birlik olalım. İster sosyal medya üzerinden, ister kadın hakları dernekleri üzerinden, ister siyasal partiler üzerinden bir araya gelelim.
Yeteri kadar sesimizi duyuralım dedi.
İstanbul Sözleşmesi'ne de değinerek sözü Avcılar Belediye Başkan Yardımcısı Kıymet Batmaz'a verdi.
Özellikle Kadın Dayanışma Merkezimizin açılmış olması, Avcılar'da yaşayan bir kadın olarak umudumu bir kez daha yeşertti. Çok geçmişlere değil, 25 Kasım 1960'a gidiyoruz. 3 kadın, 3 kız kardeş, Dominik Cumhuriyeti'ne karşı, siyasal iktidara karşı, özgürlüklere karşı mücadele vermek amacıyla yola çıktılar. Susturuldular, çok defa gözaltına alındılar fakat pes etmediler. Ne zaman ki 1960'ta yine siyasal İslam tarafından katledilerek, hunharca tecavüz edilerek öldürüldüler. Ertesi gün gazetelere bu olay kayalıklardan düşerek intihar ettiler haberiyle yazıldılar, çizildiler. Sonra 1999'lara geliyoruz. Birleşmiş Milletler tarafından Uluslararası Kadın Dayanışma ve Şiddeti Önleme Günü olarak ilan ediliyor. Çok değil, daha 21 yıl önce. Sisteme baktığımızda bunun hiç de kadın erkek meselesi olmadığı çok da belirgin bir şekilde görülmektedir. Şayet böyle olsaydı kadınlarımız yasa açısından kendilerini çok ifade edebilir, haklarını kullanabilir durumda olacaklardı. Fakat görüyoruz ki ne zaman bir kadın ihtiyacı olsa, şiddetle karşı karşıya gelse mevcut devletimiz tarafından çözüm üretilmemektedir. Çözüm üretemeyen kadınların maalesef ki bugün zeytin ağaçlarında bulduk gövdelerini. Çok acı verici. Maalesef çok acı verici. Geldiğimiz noktayı düşündüğümüzde kadın erkek olarak da bu mücadeleyi hep beraber vermemizin yanında olacağını düşünüyorum. Sadece 8 Mart'larda cicili bicili sözlerde değil, gerçekte eşlerinin, kızlarının, çocuklarının, kız arkadaşlarının yanında olarak destek olmaları zannedersem yaşanılır bir dünyanın yolunu açacaktır. Evet, kadınlarımız sıkı sıkıya haklarını Talep etme noktasında daha talepkar olmaları gerektiğini düşünüyorum. Biz sesimizi yükseltemediğimiz sürece, biz mevcut iktidara karşı birleşemediğimiz sürece maalesef kadın cinayetleri yaşanmaya devam edecektir. Gelin birlik olalım. İster sosyal medya üzerinden, ister kadın dernekleri üzerinden, ister siyasal partiler üzerinden bir araya gelelim, yeteri kadar sesimizi duyuralım. İstanbul Sözleşmesi'nin sağlanması için mücadeleye devam edelim. Teşekkür ediyorum.
Deniz Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Avcılar Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Kıymet Batmaz'ı konuşmalarını yapmak üzere huzurlarınıza davet ediyorum.
Batmaz, programa katılan herkesi sevgi ve saygıyla selamladıktan sonra şunları ifade etti.
Biz kadınları evde, iş yerinde, yaşamın her alanında sadece aile içine hapsedilip itaat etmeye dayatan kadın düşmanı politikaların en acı reçetesini sizlerle paylaşmak istiyorum. 2020 yılının Ocak ayından bu yana 135 kız kardeşimiz katledildi. Hepsi yaşayan birer dünya, hepsinin de bizler gibi sevdikleri ve hayalleri vardı. Bir taraftan böylesine acı bir tablo söz konusuyken iyi hal indirimleriyle kadın katillerine adeta ödül gibi cezalar verilmektedir. Diğer taraftan İstanbul Sözleşmesi'ni tartışmaya açan ne yazık ki bir zihniyetle karşı karşıyayız. Oysa ki İstanbul Sözleşmesi tüm dünyada kadınları şiddetten koruyan en kapsamlı standarttır. Kadınların mücadelesi sayesinde İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılmasını tartışmaya kapattık ve tüm kadınlara İstanbul Sözleşmesi'nin hayata geçirilmesi için çaba gösterileceğine söz vererek sözü Avukat Turan Hançerli'ye bıraktı.
Merhabalar, ben de herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Biz kadınlar evde, iş yerinde, yaşamın her alanında sadece aile içinde hapsedilip itaat etmeyi dayatan kadın düşmanı politikaların en acı reçetesini sizlerle paylaşmak istiyorum. 2020 yılının Ocak yılından bu yana 335 kadınımız, 335 kız kardeşimiz katledildi. Hepsi, tabii bunlar salt rakamlar değildir ne yazık ki. Hepsi yaşayan birer dünya, hepsinin de bizler gibi sevdikleri ve hayalleri vardı. Bir taraftan böylesi acı bir tablo söz konusu iken iyi hal indirimleri ile kadın katillerine adeta ödül gibi cezalar verilmektedir. Diğer taraftan gerekli tedbirleri almak yerine İstanbul Sözleşmesi'ni tartışmaya açan ne yazık ki bir zihniyetle karşı karşıyayız. Oysa ki İstanbul Sözleşmesi tüm dünyada kadınları şiddetten koruyan en kapsamlı standarttır.
Kadınların mücadelesi sayesinde İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılmasını tartışmaya kapattık. Buradan tüm kadınlara sözümüz olsun ki İstanbul Sözleşmesi'ni en aktif şekilde uygulatmak için her mecrada sesimizi yükselteceğiz. 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü'nde dünyadaki milyonlarca Mirabel kız kardeşler her türlü şiddete karşı gelerek, kadınlarla dayanışarak, bir kadın daha eksilmeden yan yana, omuz omuza birlikte mücadele edeceğiz. Bugün açılışını yaptığımız Kadın Danışma Merkezimiz ile kadın dayanışmasını daha da büyüteceğiz.
Kadın Dayanışma Merkezimiz avcılarımıza hayırlı uğurlu olsun. Daha güçlü, haklarını koruyabilen ve sorun yaşadığında avcıların elini omuzunda hissedecek kadınlarımız. Avcılar Belediyesi olarak Avcılar'da yaşayan insanlarımızın 448 bininin her birinin eşit, huzurlu bir Avcılar'da yaşaması için var gücümüzle çalışıyoruz. Tüm çalışma arkadaşlarıma, siyaseten meclis üyesi başkan yardımcıları ve 1700 çalışma arkadaşıma bu verdikleri emek ve avcılara ürettikleri hizmet için huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Biz yaşamın her alanında eşitliği ve adaleti sağlamak için var gücümüzle çalışacağız, dedi. Sözlerini bitirirken kadınlarımızın mutlulukları, paylaştığı acıların, dertlerinin olmadığı bir merkez olmasını diliyorum ve bunun için var gücümüzle çalışacağız.
Pandemi süreci nedeniyle tabii açılışlarımızı sosyal mesafe kurallarına uyarak az insanla yapıyoruz. Kadın Danışma Merkezimiz avcılarımıza hayırlı uğurlu olsun. Daha güçlü, haklarını koruyan, bilen ve sorun yaşadığında avcıların elini omzunda hissedecek kadınlarımız. Avcılar Belediyesi olarak Avcılar'da yaşayan insanlarımızın 448 binin her birinin eşit, huzurlu bir Avcılar'da yaşaması için var gücümüzle çalışıyoruz. Tüm çalışma arkadaşlarıma, siyaseten meclis üyesi, başkan yardımcıları ve 1700 çalışma arkadaşıma bu verdikleri emek ve avcılara ürettikleri hizmet için huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Biz her alanda, yaşamın her alanında eşitliği ve adaleti sağlamak için var gücümüzle çalışacağız. Eşim hanımefendi ve başkan yardımcımız konuştu. Ben daha fazla uzatmayayım, kısa keseyim. Kadın Danışma Merkezimizin avcılarımıza hayırlı olmasını diliyorum ve buradan kadınlarımızın mutlulukları paylaştığı, acıların, dertlerin olmadığı ve daha çok mutlulukları paylaştığı bir merkez olmasını diliyorum ve bunun için var gücümüzle çalışacağız. Teşekkür ediyorum.
Bu anlamlı günde danışma merkezimizi açmamıza olanak sağladığı için huzurlarınızda başkanımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz. Siyasi partilerimizden değerli yöneticilerimiz var. STK'lardan yöneticilerimiz var. Hepsine katıldıkları için çok teşekkür ediyoruz. Meclis üyelerimize, birim müdürlerimize. Şimdi kurdele kesme töreni için geçebiliriz arka tarafa. Kurdeleleri kesmek için kadın meclis üyelerimizi buraya alabilir miyiz? Deniz Hanım'ı, kadın meclis üyelerimizi, başkan yardımcımızı, değerli müdürümüzü. Hayırlı uğurlu olsun.
Kadın Danışma Merkezimizde üniversiteler, kamu kurum ve kuruluşları, sivil toplum kuruluşları, meslek kuruluşları, yerel yönetimler ve diğer kurum ve kuruluşlarla beraber ortak çalışarak Avcılar'ı kadın dostu bir kent haline getireceğiz.
Merkez.